Arkadaşlar merhaba, Resul Kanık benim adım. Bugün sizlere tayini şehir dışına çıkan veya dış ilçeden merkez ilçeye tayini çıkan ya da bunun tam tersi merkez ilçeden dış ilçeye tayini çıkan öğretmenin sürekli görev yolluğu nasıl hesaplanır onu anlatacağım. Size göstermek için örnek olması adına kendi tayinimi Sinop iline çıktığını düşünerek kendim için bir yolluk hesabı yapacağım. Sürekli görev yolluğu hesaplamak için kullandığımız bir Excel şablonu var. Onun üzerinden bakın işlemleri göstereceğim. Excel şablonumuz bu. Biz sürekli görev yolluğu hesaplarken dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Birincisi tayini çıkan personelin günlük yevmiye tutarı. Bakın gündelikler her yıl Ocak ayında güncellenmektedir. Şimdi ben bu videoyu çekmeden önce iki bin yirmi üç yılına ait gündeliklerle ilgili bir araştırma yaptım ve o bilgileri buraya bakın yazdım. Aylık kadro derecesi bir ile dört arasında olan personeller için günlük yevmiye tutarı iki yüz üç T L. Kadro derecesi beş ile on beş arasında olan personeller için günlük yevmiye tutarı iki yüz T L. Ek göstergesi üç bin altı yüz olan personeller için günlük yevmiye tutarı iki yüz on iki T L. Öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor. Yine tayini çıkan personelin eşine son altı ay içerisinde bir yolluk ödenmiş ise bakın onu da burada yazdık. Burada açılır kutudan yarımı seçmemiz gerekiyor. Eğer ki tayini çıkan personelin eşine son altı ay içerisinde bir yolluk ödemesi yapılmamış ise buradaki açılır kutudan tamı seçmemiz gerekiyor. Bakın tam da sıfır nokta sıfır beş çarpan oluyor. Yarım da sıfır nokta sıfır yirmi beş çarpan oluyor. Bu önemli. Ben burada kendim için tamı seçiyorum. Bakın buradaki çarpan değeri aşağıdaki Excel formunda kullanıyoruz. Durumumuz neyse ona uygun bir seçim yapmamız gerekiyor. Bu kısımlar tamam. Bu arada arkadaşlar tüm işlemler bittikten sonra biz bu evrağı yazdırırken şu üst kısımlar yazdırdığımız evrakta görünmüyor. Şu an bunlar açıklama olsun diye buraya yazdım. Bakın size göstereyim. Dosya yazdır dediğim zaman bakın üst kısımlar evrağımızda yok. Bunlar açıklayıcı bilgi olsun diye şu anda burada var. Şimdi aşağı kısma Excel formuma geçiyorum. Şimdi tayini çıkan personelin adını soyadını buraya yazıyoruz. Unvanı buraya yazıyoruz. Aylık kadro derecesi bakın ben birim birindeyim, onu buraya yazdım. Ek göstergem üç bin altı yüz, onu buraya yazdım. Gündeliğim. Bakın ben üç bin altı yüz ek göstergede olduğum için gündelik kısmına iki yüz on iki T L yazdım. Şimdi ne demiştik? Ek göstergesi üç bin altı yüz olanlar iki yüz on iki T L olacak demiştik. O yüzden buraya ben iki yüz on iki yazdım. Bu arada bakın bazı hücrelerin üzerine geldiğim zaman o hücrelerin ne için olduğuyla ilgili bir e, baloncuk çıkıyor. Bu da benim için açıklayıcı bir bilgi oluyor. Bakın ne diyor? Buraya gündelikler yazılacaktır diyor. Gündeliği yazdım. Bakın buraya geldim. Diyor ki kişinin derece kademesi yazılacak. Bakın onu buraya yazdım. Bu kısımlar tamam. Aşağı kısma geçiyorum. Bakın burada kişi eğer bekar ve bakmakla yükümlü olduğu bir çocuğu yoksa bakın tek satırda sadece kendini yazacak. Kişi evli ve çocukları da var ise e, alt satırlara eşini ve çocuklarının bilgisini yazacak. Birinci satırdan başlayalım. Bakın tayinim nereye çıktı? Sinop iline. Nereden nereye? Adana'dan Sinop'a yazdım. İsmimi yazdım. Kendisi dedim. Gün sayısı bir diyoruz. Yövmiye. Bakın günlük yövmiye tutarı ne tespit etmiştik? iki yüz on iki.
iki yüz on ikiyi buraya yazdık. Gündeliğimizi bulduk iki yüz on iki T L olarak. Şimdi taşıt, biz Adana'dan Sinop'a otobüsle gideceğiz. Bakın buraya oto yazdım. Adana'dan Sinop'a bilet tutarı ne kadar? Onu tespit etmemiz lazım. Şimdi bununla ilgili e, belediyelerin rayiç bedelle ilgili hazırlamış olduğu siteler var. Ancak benzin fiyatları çok değiştiği için e, oradaki fiyatlar biraz aşağıda kalmış olabilir. Bunun için güncel fiyatı tespit edebilmemiz için otobüs terminalinden rayiç bedel adı altında bir tutanak almamız gerekiyor. Bakın size örneğini göstereyim. Şöyle otobüs terminaline gidiyorsunuz. İşte nereye gideceğim? Adana'dan Sinop'a. Adana ile Sinop arası kilometre ne kadar onu yazıyorlar. Bilet tutarı ne kadar onu yazıyorlar. Böyle imzalı mühürlü rayiç bedel diye bir tutanak bize veriyorlar. Bu evrak da bize lazım. Şimdi otobüs tutarını tespit ettik. Otobüs tutarı Adana'dan Sinop'a otobüs bilet fiyatı beş yüz T L'ymiş. Onu buraya ben yazdım. Şimdi bir de sabit unsur, bir de değişken unsur dediğimiz bazı kavramlar var. Bunları hesaplayacağız. Sabit unsur dediğimiz kavram, bakın hücrenin üzerine geldiğim zaman açıklaması var. Diyor ki kişinin yevmiyesinin yirmi katı buraya yazılacaktır. Kişinin yevmiyesi ne kadardı? iki yüz on iki T L idi. iki yüz on ikiyi yirmi ile çarpıyoruz. dört bin iki yüz kırk T L. Bu arada siz buraya bir şey yapmanıza gerek yok. Siz buraya iki yüz on iki yazdığınız zaman Excel formumuz bunu otomatikman yirmi ile çarpıyor. Bakın şu yukarıda formül var. Bunu yirmi ile çarpıp dört bin iki yüz kırk T L buldu. Kişinin kendisi için böyle. Kişinin eşi ve çocukları için ise sabit unsur hesabında şöyle yapıyoruz. Gündelik yevmiye tutarını on ile çarpıyor. Bakın üzerine geldim. Bunu on ile çarpıyor. iki yüz on ikiyi on ile çarptı. iki bin yüz yirmi buldu. Bakın eşi ve çocukları için. Değişken unsur kısmına geçiyorum şimdi. Şuraya işte üzerine geldiğim zaman hücrenin açıklaması yazıyor. Buraya otogardan alınan rayiç bedeldeki mesafe yazılacaktır diyoruz. Biz ne yazdık? Adana Sinop arası mesafe sekiz yüz yetmiş beş kilometre. Nereden biliyorum? Otobüs terminalden aldığım rayiç bedel tutanağında yazıyor. Bakın sekiz yüz yetmiş beş kilometre demiş. Onu buraya yazdık. Bakın burada on virgül altmış yazıyor. Bunu Excel formu kendi benim için hesaplıyor. Hatırlarsanız şurada bir şeyden bahsetmiştim. Tayini çıkan personelin eşine son altı ay içerisinde bir yolluk ödemesi yapılmış ise ben buradan yarımı seçiyordum. Bakın sıfır nokta sıfır yirmi beş. Eğer ki tayini çıkan personelin eşine son altı ay içerisinde bir ödeme yapılmamışsa yolluk ödemesi, buna tam diyordum. Bakın on virgül altmış. Yarım seçtim. beş virgül otuz buldu. Ben bunu tam dedim. on virgül altmış dedim. sekiz yüz yetmiş beş ile on virgül altmışı çarptı. Değişken unsur olarak dokuz bin iki yüz yetmiş beş T L'yi buldu. Ben buraya takılmıyorum şu kısma. Benim dikkat etmem gereken konu şu. Adana Sinop arası mesafe ne kadar? Almış olduğum rayiç bedelde ne yazıyordu? sekiz yüz yetmiş beş. Sadece onu buraya yazıyorum. Şu kısma dokunmuyorum.
Burada da değişken unsurumu dokuz bin iki yüz yetmiş beş T L buldu. Tayini çıkan personel için toplam tutarı on dört bin iki yüz yirmi yedi buldu. Bunu da nereden buluyor? Bakın burada formül var. Kendi otomatik bizim için hesaplıyor. Günlük yevmiye tutarı, taşıt bedeli, sabit unsur ve değişken unsuru toplayarak on dört bin iki yüz yirmi yedi buldu. Peki eş ve çocuklar için ne yaptı? Yine günlük yevmiye tutarı aynı, otobüs bileti tutarı aynı. Sabit unsur kısmında sadece demiştik ki günlük yevmiye tutarını on ile çarpıyor. Hatırlarsanız memur için ne demiştim? Günlük yevmiye tutarını yirmi ile çarpıyor demiştim. Eş ve çocuk için günlük yevmiye tutarını on ile çarpıyor. iki yüz on iki on ile çarpınca iki bin yüz yirmi buldu. Eş ve çocuk için bakın değişken unsur kısmı yok. Totalde ne buldu? Her biri için ayrı ayrı iki bin sekiz yüz otuz iki T L buldu. Bunu nasıl buldu? Günlük yevmiye tutarını, taşıt bedelini ve sabit unsuru topladı. iki bin sekiz yüz otuz iki T L buldu. Totalde tayini çıkan personelin kendisi, eşi ve çocukları için bakın sürekli görev yolluğu ne kadar buldu? yirmi iki bin yedi yüz yirmi üç T L olarak buldu. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bu sürekli görev yolluğunun ödemesini yaparken bu yirmi iki bin yedi yüz yirmi üç T L'den ayrıca bir damga vergisi kesiyor. Onun da bilgisini verelim. Bu sürekli görev yolluğunun hesabı bu şekilde yapılıyor. Peki bu sürekli görev yolluğunu ilçe milli eğitime biz nasıl gönderiyoruz? Şimdi personelin tayini çıktı. Şimdi tayini çıkan personelin nesi lazım? Bir ayrılma üst yazısı lazım. Bakın örneğini ben size göstereyim. Böyle bir ayrılma üst yazısı olacak. İşte okulumuzda nokta nokta öğretmeni iken işte şuraya tayini çıkan öğretmen şu tarih itibariyle okulumuzdaki görevinden ayrılmıştı. Bakın ayrılma üst yazısı. Ben bunun ekine işte neyi koymam gerekiyor? Personel nakil bildirimi, atama kararnamesi, bir de yolluk hesabı yaptığım için yolluk bildirim formu, rayiç bedel yazısı, ikametgah, sürekli görev yolluğu. Bunları ekine koyacağım. Bakın bunların örneklerini ben size göstereyim. Bu bizim ilçeye yazacağımız üst yazıydı. Geldim personel nakil bildirimi. Personel nakil bildirimi zaten nasıl yapılacağını biliyorsunuz. Hazır bir şablonu var. Burada dikkat etmemiz gereken konu şu. Yolluk diye bir satır var. Bakın şahsi ve aile yolunu alıp almadığı ile ilgili bilgiyi benim buraya mutlaka işlemem gerekiyor. İşte ben personel için ne kadar bulmuştum? yirmi iki bin yedi yüz yirmi üç. Ben buraya şöyle yazmam gerekiyor. Aslında net değil, brüt. Bundan bir damga vergisi kesilecek. Ne demiştik? yirmi iki bin yedi yüz yirmi üç. Buraya yirmi iki bin yedi yüz yirmi üç yazmam gerekiyor. yedi yüz yirmi üç T L. Ya bu personel yolluk almıştır gibi bunun bildirimi buraya mutlaka yazmamız gerekiyor. Personel nakil bildirimi bu şekilde. Devam ediyorum. Atama kararnamesini koymamız lazım. Bakın. İşte nereden? İşte Adana'dan Sinop'a tayini çıktı. Atama kararnamesini koyacağız. Rayiç bedel yazısı. Bakın otobüs terminalinden bu kağıdı mutlaka almamız gerekiyor. Çünkü güncel otobüs fiyatları şu anda sürekli değişkenlik gösterdiği için bu kağıdı almamızda e, fayda var. Bu kağıdı mutlaka almamız gerekiyor. Bu kağıtta bakın nereden nereye gideceği, Kilometresi ve otobüs bilet fiyatı yazıyor. Bu evrağımızı da yazdığımız üst yazıya koyuyoruz. İkametgah belgesi. Bakın bu da E-Devlet'ten çıkıyor. Yani kişi mesela ben nerede oturuyorum? Adana'da oturuyorum. Bunun belgesini oraya koyuyorum yine. Yine nüfus kayıt örneği. Bakın ben sürekli görev yolluğu hesaplarken ne koydum? Tayini çıkan personelin yanında eşi ve çocuklarını koydum. Onun ispatı için de nüfus kayıt örneğini koyuyorum. Nüfus kayıt örneğinde eş ve çocuk bilgileri yazıyor. O da yine E-Devlet'ten çıkıyor barkodlu bir şekilde. Bir de tayini çıkan personel bize böyle şu şekilde bir dilekçe yazıyor. İşte okulumuzda şu şu öğretmeni iken şu kararname ile işte şu şu okula tayinim çıktı. Sürekli görev yolunun düzenlenmesini istiyorum. Bunları hepsini hazırlamış olduğumuz bakın bu üst yazının altına koyuyoruz. D S sistemi üzerinden ilçe milli eğitime gönderiyoruz. Aynı zamanda bunlar elden de yine ilçe milli eğitime gönderiliyor. Şimdi biz sürekli görev yolunu genelde okulumuzdan ayrılan personel için yapıyoruz. Bazen okulumuza dışarıdan işte dış ilçelerden veya şehir dışından öğretmen geliyor. Bakıyoruz ki yolluk hesabı yapılmamış. O şekilde gelen personelimiz olursa da yine biz geldiği yerden yolluk hesabı yapılmadığı için gelen personelin yolluk hesabını bu şekilde bu anlattığımız Excel formu üzerinden yapabiliyoruz. Tayini çıkan personelin sürekli görev yolluğu hesabı bu şekilde yapılıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.